Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz köyümüzden, Kastamonu Taşköprü Afşar köyünden nasip olursa. Bugün köyde abimle biraz çalışma yapacağız. Bakın. Afşar. Silajlık mısırımıza gübre atacağız. Üre gübresi arkadaşlar. Traktörümüzle. Bugünkü videomuzun konusu silajlık mısır gübre atımı arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bakın burada mısırlarımız var. Komşuların, köylülerimizin mısırları arkadaşlar. Haydi videoya. Gübre tankımız arkadaşlar bakın. Gübreyi bununla traktörümüze koyduk. Abim traktörle gidiyor. Gübremiz de minibüsün arkasında. Gübremiz bu arkadaşlar bakın. Dönümüne ne kadar atıyoruz abi?
Şu an otuz kilo.
Dönümüne otuz kilo. Mısırımız da burada arkadaşlar bakın. Doldurduk. Fırfır, biz buna fırfır diyoruz. Başka yerlerde ne diyorlar bilmiyorum. Üre gübremiz bakın beyaz inci diyorlar. Mısırımızın şimdiki hali arkadaşlar bakın. Ben önden gideyim, boruları düzeltivereyim abime. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde atıyor. Buraları bakın bembeyaz yaptı. İnşallah yağmur yağacak. Bu akşam yüzde yüz gösteriyor. Kastamonu Taşköprü. Saat ikiden itibaren öğlen. Yağar inşallah yağmur da sulamaya gerek kalmaz.
elli beş dönüm arkadaşlar burası. Kastamonu Taşköprü Afşarköyü arkadaşlar. Bu arayı yol bıraktık. Bu şekilde. Bu beyaz inci ürenin çuvalı yedi yüz küsür milyon lira arkadaşlar. Ama tam olarak kaç bilmiyorum. yirmi çuval geçen dattık. Yani geçen gün. Ona ben gelemedim. İşte olduğum için. yirmi, yirmi çuval da bugün getirdik işte minibüsle. Onu atıyoruz. İnşallah bu mısırın içinden çıkacak tabii ki bu paralar. Orası yarım kalmıştı. Abim geri geri gidiyor, tamamlayacak. Gübre işi bittikten sonra bir sonraki evremizde bu uzun boruları, su tabancalarını takmak bu aralara. Geçen seneki videolardan bakanlar, izleyenler hatırlar. Uzun uzun böyle benden büyük, boyumdan büyük borulara su tabancası taktık. Onlarla suladık mısırımızın boyunca. Bir sonraki çalışma şeyimiz de o arkadaşlar. Planımızda İnşallah onu da çekerim. Bir aksilik olmaz. Abimin dediği dönümüne otuz kiloymuş arkadaşlar. Bu fırfır öyle ayarlanmış. Bakın oradan nasıl akıyor.
Gübrenin nasıl dağıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Tarlanın yüzü bembeyaz oldu. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sabahleyin küçük bir aksilik kaza geçirdim arkadaşlar. Minibüse gübremizi atalım diye aşağı iniyordum. Son merdivende artık bitti. Merdivenler ayağım döndü. Burktu. Biz burkma diyoruz. Küt etti. Canım çıktı ama düşmedim. Dizlerimin üstüne şöyle bir şey yaptım. Oturur gibi oldum ama düşmedim. Sonra dışarıda biraz oturdum kapının önünde. Ter boşaldı, midem bulandı, böyle bir tuhaf oldum. Sonra sonra düzeldi. Ondan sonra işte minibüsümüzü yığdık, gübremizi, üremizi. Şu anda biraz yani kamera, yürürken kamera oynarsa kusura bakmayın, bu yüzden ayağım topallıyor, aksıyor. Çıkarıp da bakamadım şiş mi değil mi ama yani üzerinde durunca basınca ağrıyor arkadaşlar. Yani bunu da size söylememin sebebi yani yürürken kamera oynay, telefon oynayabilir. Niye fazla oynattın aşağı yukarı derseniz diye, aklınıza gelirse diye açıklama yaptım arkadaşlar. Abim döndü geldi. Öbür taraftan. Karşılayalım bakalım. Bir sefer gitti. Bu geliyor arkadaşlar. Bakalım kaç seferde bitecek. Bakın oradan nasıl gübre boşalıyor.
Emek vermeyince yemek yemiyor arkadaşlar. Böyle uğraşacaksın ki karşılığını alabilesin. Ben minibüse gideyim. Bir beş çuval daha açayım. Bu ikinci kuyuşumuz. Üçüncü çuvalları da açayım arkadaşlar. Beş çuvalın ağzını abim gelince doldururuz. Traktörün kazanını tekrar doldurduk arkadaşlar. İnşallah bugün havamız yüzde yüz yağmur gösteriyor. ikide mi birde mi öyle bir şey demin bakmıştım. Hava durumuna yağar. Gübremizin üzerine, üremizin üzerine mısırlarımız kuvvetini alır. Bir köy videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Abim bitirdi işini, geliyor. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.